İlk olarak Esenyurt'taki bu tekel bayisine yönelen saldırıyla ilgili konuşalım istiyorum. Çünkü hafta sonu herkesin gündeminde bu saldırı vardı. Herkes sanki ilk kez Türkiye'de bir silahlı çatışmaya tanık olur gibi dehşete düştü. Bunun nedeni aslında belki de ilk kez gördük. İlk kez iki ayrı kamera açısından iki kişinin hayatını kaybettiği, bir kişinin yaralandığı bir saldırının saniye saniye nasıl gerçekleştiğini gördük. Ve de insan hayatı bu kadar ucuz mudur kardeşim dedik. Hepimizin aklında bu soru geldi. Yani insanları dehşete düşüren birkaç saniye içinde ne olduğunu o anda kimsenin anlamadığı bir tartışmanın sonrasında iki kişinin hayatını bu kadar hızla kaybetmesiydi. Tabii dizilerde gördüğünüz zaman ya da filmlerde gördüğünüz zaman sanki bunlar normal bir şeymiş gibi algılanmaya başladığı zaman iki kişi ölmüş, üç kişi yaralanmış, beş kişiyi vurmuşlar. Artık bunlar adi haber olarak geçiyor. Adi adliye haberi. İki kişiyi vurmuşlar, üç kişiyi ölmüşler. Oysa bu çatışmanın arkasında, çatışma da demeyelim yani, baskın mı diyelim. Baskının arkasında Türkiye'de çok uzun bir dönemdir etkin olan bir atmosferin etkisi var. Yani evet, bu insanların işte daha önce aralarında bir husumet varmış, birisi birisini alacak meselesinden ayağından vurmuş, ayağından vurulana kan parası ödenmiş, ödenecek denmiş, o para ödenmemiş. Onun arkasından sen Facebook'a demişler ki işte ödedik de icra yollamışlar, o icra geldikten sonra tekel bayinin sahibinin, bu öldürülen çocuğun babası işte ödeyememiş, Facebook'a demiş ki boğazınızda dursun bilmem ne olmuş, şu olmuş, bu olmuş, bu olmuş, bu olmuş. Ama asıl mesele şu, nasıl oluyor da belinde silahla insanlar bu kadar rahat şehrin ortasında gezebiliyor? Nasıl oluyor da tezgah altında, yani çatışmada farkındaysanız ilk başta görüntüyü yayınlayamıyoruz ama yeşilli geliyor, siyahlının böyle omzunu tutuyor, çekiştiriyor. O da tezgahın altından silah çıkartıp ayağını ateş etmeye başlıyor. Öbür tarafta beyazlı giriyor, o da herkese ateş etmeye başlıyor. Yani bir tekel bayinde, hani biz biliyoruz artık arabalarda milli sporumuz olan beyzbol sopalarını herkes taşıyor. Her arabada bir beyzbol sopası var da nasıl oluyor da bir tekel bayi, yani tekel bayinde silahın ne işi olur normal şartlarda? Hani bir kuyumcu olur anlarım. Kuyumculara veriyorlar çünkü, değil mi? Ruhsat veriyorlar soyguna karşı silah taşısınlar şey olsun diye. Ama tekel bayinden bahsediyoruz. Beli silahlı adamlar geliyorlar, gayet rahat basıyorlar, şey yapıyorlar. Şimdi tabii bu görüntü kimilerine şu tartışmayı başlattı. Ya işte idam geri gelsin. Hop bir dakika, idama kadar daha konuşacağımız çok şey var. İdam geri gelsin, idam meselesine kadar. Önce bu atmosfer nasıl kuruldu? İnsanlar nasıl bu kadar kolay silahlarla bir yeri basmaya gidiyorlar? Neyin boşluğu var? Aslında biraz onu konuşmamız lazım. Bunu da kimle konuşalım?
Bence genç kuşağın en başarılı avukatlarından, bizim de avukatımız aynı zamanda sevgili Hüseyin Ersöz'ü davet edelim istedim. Biraz onunla konuşalım bu görüntüleri. Çünkü biz buradan işte bu görüntüler şu anlama geliyor, bu anlama geliyor dediğimiz zaman çok havada kalıyor. İşte idam gelsin, şey olsun. Bunlar çok kahvehane sohbetleri. Bir bilene soralım. Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Merhaba, selam Cüneyt Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Hüseyin Bey, ilk olarak şu görüntülere tek tek baktığımızda tekel bayilerinin silah taşıma ruhsatı alması kolay mı? Böyle bir şey var mı yasada?
Kolay, yok, yok tabii kolay değil. Yani böyle bir şey yok. Örneğin işte biz avukatların, ondan sonra işte siz de yayın esnasında bahsettiğiniz kuyumcuların, yine ihracat yapan iş insanlarının, bu kişiler için kanunda öngörülmüş olan bir takım istisnalar var ve çok daha kolay bir şekilde herhangi bir şekilde haklarında bir adli sicil yoksa, adli sicilleri temizse ve yine şöyle söyleyeyim size, herhangi bir soruşturma geçirmiyorlarsa, yani bir soruşturma geçirmeleri bile bu noktada silah ruhsatı almaları önünde engel oluşturur. Bunların hepsini, bütün koşulların hepsini sağlamaları lazım. Ama tekel bayileri için böyle bir düzenleme asla söz konusu değil.
Peki diğer yine görüntülerde tekel bayinde silah var. İki kişinin de belinde silah var. Ve üstelik bunlardan bir tanesi yakalandı ve daha önce pek çok suça karıştığı ortaya çıktı. Bu insanların muhtemelen silah ruhsatı olduğunu düşünmüyorum. Zaten bir ruhsatlı silah gibi de taşımıyorlar. Yani biraz böyle bir hani bizim gördüğümüz bu hani isim vermeyeyim ama dizilerden böyle esinlenip hani arkasına cebine sokmuş, işte kemerinin altına sokmuş. Bu insanların silah taşıma ruhsatı almasına imkan var mı normal şartlarda?
Şöyle, kanunen bir kişinin silah ruhsatı alabilmesi için hakkında hiçbir şekilde bir ceza soruşturmasının ve bir ceza davasının olmaması gerekiyor. Yine aynı şekilde eğer adli sicillerinde de ceza ruhsatı almalarına engel olacak bir suç işlemişlerse, bunlar da gözüküyorsa yine kesinlikle bir silah ruhsatı alamazlar. Diğer yandan tabii ki bu sıkı bir denetime tabi olan bir konu. Çünkü sokaktan geçen herkese silah ruhsatı verilmesi ya da kendisine bir silah alabilmesi asla mümkün değil. Bu kişilerin işte sabıka kayıtlarının olduğu söyleniyor. Zaten suç işlemeyi de anladığım kadarıyla alışkanlık haline getirmiş olan insanlardan bahsediyoruz. Böyle bir durumda da bu kişileri kesinlikle resmi yollardan bir silah edinmelerinin mümkün olmadığını ifade edelim.
Çok güzel.
Ama
Şimdi adım adım gidiyoruz ya, çok güzel. Bunların muhtemelen hiçbirinde ruhsat yok. Peki silahlar var. Normal şartlarda ruhsatı olmayan bir insan silah taşıdığı zaman yakalanırsa ne ceza alıyor?
Bu Ateşli Silahlar Kanunu'nda muhalefet suçu kapsamında değerlendiriliyor. Zannediyorum ki 3 yıla kadar hapis cezası olarak öngörülmüş kanunda. Ama söylediğim gibi yani şu anda zaten denetimli serbestlik tedbirlerinin uygulanması vesaire falan filan söz konusu. Böyle bir ceza alsa dahi bunun herhangi bir caydırıcılığının olduğunu söyleyebilmek mümkün değil. Çünkü son yapılan yasal düzenlemelerle denetimli serbestlik süreleri çok fazla arttırıldığından dolayı şu anda neredeyse 6 yıl, 7 yıl hapis cezası öngörülen suçları işlediğinizde dahi cezaevine girme ihtimaliniz yok.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Yani birisi ruhsatsız silah alıyor, taşıyor ve bunun cezası normal şartlarda 3 yıl ama yakalandığı zaman bunun infaz edilmesine imkan yok. Yani bir caydırıcılığı yok şu andaki yasaların.
Doğru, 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 doğru. Kesinlikle öyle. Çünkü son dönem
Bu çok dehşet verici bir şey söylüyorsunuz şu anda. Yani bireysel silahlanma artıyor deniliyor. İşte Esenyurt Teksas'a döndü deniliyor. Esengeles deniliyor, şey deniliyor. Ama bunun arkasında aslında çok net bir şey var yani. Sen silah taşıyorsun. Polis yakalıyor seni. Gidiyorsun, elini kolunu sallayarak çıkıyorsun mahkemeden.
kesinlikle öyle. Şimdi şöyle, kanunda tabii düzenlenmiş olan bir takım suç tipleri var. Şimdi bunların bazıları işte böyle hafif suçlar olarak nitelendirebileceğimiz hakaret gibi suçlar. Bunların yasal sınırları belli, alt ve üst sınırları belli. Mahkemelerde bu takdiri sınırlar içerisinde bir takım cezalar öngörüyorlar ve bunları veriyorlar. Yani mesele aslında mahkemelerin bu noktada vermiş olduğu cezalar değil ya da kanunda bu konuyla ilgili getirilmiş olan düzenlemeler de değil. Çünkü cezaların caydırıcılığı noktasında ben aslında teknik olarak bir problem burada görmüyorum. Mahkemeler de aslında bu konuyla ilgili yargılamayı yaparken onlar da mümkün olduğu kadar caydırıcı olabilmesi için de bir çaba da sarf ediyorlar. Fakat mesele uygulamaya geldiği zaman, yani bunların infazına geldiği zaman bu cezaların, böyle bir durumda neredeyse her 2 senede bir çıkartılan biliyorsunuz yeni infaz düzenlemeleri var. Şimdi geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Covid-19 izniyle ilgili olarak çıkartılmış olan bir infaz düzenlemesi var. Çok yakın bir tarihten bahsediyoruz, yani belki birkaç hafta öncesinden. Mesela orada da denetimli serbestlik sürelerinin arttırılması gibi bir uygulamaya geçiliyor. Yani Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan insanların bir de Açık Ceza İnfaz Kurumu'na dönmemeleri şeklinde bir düzenleme bu. Daha önce hatırlayacaksınız 2020 senesiydi yanlış hatırlamıyorsam, tam pandemi zamanıydı. Bir infaz düzenlemesi daha çıkartıldı. Yani 3 sene öncesinden bahsediyoruz yine. Orada da terör suçları yine ayrı tutulmak kaydıyla yine denetimli serbestlik sürelerinin bu kez 4 seneye çıkartılması, 2 seneden 4 seneye çıkartılması gündeme gelmişti. Şimdi normalde
Peki bir şeyi anlamıyorum Hüseyin Bey. Yani özellikle bu mesela Devletimiz niye suçluları, suç işleyenleri affetmeye bu kadar hevesli? Neden bu kadar bonkör? Yani gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Birisi gitmiş bir yerine ateş etmiş, soygun yapmış, hırsızlık yapmış. Ve şu anda gördüğüm kadarıyla yani AK Parti hükümeti bu insanları affetmek için her iki yılda bir, her iki yılda bir af çıkartıyor. Bunun mantığı ne? Yani hani biz sıradan insanlar, faniler anlayamıyoruz çünkü bunun mantığı ne, buradaki mantık?
Estağfurullah. Buradaki mantık aslında şu. Şimdi normalde devletin bir resmi mantığı var. Bir de fiiliyattaki bir mantığı var. Yani perde arkasındaki bir mantık var. Resmiyetteki mantık zaten o kanunların gerekçelerinde yazar. Bu kanundaki gerekçelere baktığınız zaman yazan şey şu. Diyor ki biz diyor bu insanlar her ne kadar suç işlemiş olsalar da bu insanları topluma kazandırmalıyız. Bu cezaların verilmesindeki amaç tamam evet cezalandırmak olabilir ama aynı zamanda ıslah etmektir. Tekrar topluma kazandırmaktır. Bu sebepten dolayı da bu insanları mümkün olduk ve bu insanlarla ilgili olarak cezaevleri müdürlükleri tarafından tutulan işte iyi hal tutanakları ya da değerlendirmeleri var. Eğer bunlar da uygunsa böyle bir durumda biz bu insanları topluma kazandıralım ve halkın arasına karışsınlar, normal bir vatandaş gibi yaşamaya başlasınlar ve topluma adapte olsunlar mantığı var. Fakat diğer taraftan bir de bunun tabii ki örtülü şeyi var, mantığı var. O da şu, cezaevindeki her insan cezaevinin içerisinde bir yoğunluk oluşturur. Ve şu anda özellikle Türkiye'deki suç işleme oranları çok yüksek olduğundan dolayı cezaevleri de ağzına kadar dolu desek yanlış olmaz. Yani 5 kişilik koğuşlarda bir dönem 20 kişinin, 25 kişinin kaldığı şeyler vardı, durumlar vardı. Bu da cezaevi idaresi açısından problemli bir durum. Çünkü 5 kişinin ya da 10 kişinin kalacağı bir yere siz 20 ila 30 kişiye yer koyarsanız böyle bir durumda işte kötü muamele yasağı gibi bir takım insan hakları ihlallerini de tartışmaya açmış oluyorsunuz. Bir adım daha ileri gidelim. Tabii ki cezaevindeki her insan aynı zamanda devlet açısından da bir maliyet demektir. Çünkü onu beslemek zorunda, ona bakmak zorunda vesaire. Bunlar da aslında bu yapılan planlamanın geri planındaki biraz da ekonomik sebeplere bağlı olarak gerçekleşen ya da cezaevi koşullarının yetersizliğinden kaynaklanan diğer sebepleri oluşturuyor. Şimdi kapalı ceza infaz kurumları Türkiye'de var. Normalde bir ceza sisteminde bir kişi suç işlerse eğer önce kapalı ceza infaz kurumuna gider. Kapalı ceza infaz kurumunda bir süre kaldıktan sonra eğer koşullarını sağlarsa ve ceza infaz kurumundaki işte müdürler, onun içerisindeki diğer görevliler, bunun içerisinde öğretmen de var, din görevlisi de var vesaire. Onun iyi olduğuna, iyi halli olduğuna eğer kanaat getirirse açık ceza infaz kurumuna mesela geçmesine de karar verilir. Ama bu Türkiye'de aslında infaz sisteminin içerisindeki bir probleme de işaret ediyor. Çünkü bu denetlemelerin ya da bu iyi hal raporlarının aslında çok fazla böyle uygulamada bir karşılığının da olmadığını görüyorsunuz. Ne demek bu? Şu, biraz otomatiğe bağlanmış vaziyette.
Yani kişinin eğer denetimli serbestlikten faydalanma zamanı gelmişse ya da açık ceza infaz kurumuna ayrılma zamanı geldiyse bu kişiler sizi karşınıza alıyor cezaevinde ve diyorlar ki işte nasılsın, topluma adapte olmaya hazır mısın, bir daha suç işleyecek misin? Yok işlemeyeceğim abi ben topluma kazanmaya da hazırım, çıkmaya da hazırım şeklinde bir cevap veriyor. Onu gözlemliyorlar. Cezaevinde de herhangi bir vukuata karışmamışsa eğer seni tamam açık ceza infaz kurumuna ayırdık diyorlar. Son dönemde de biliyorsunuz birkaç hafta önce çıkan bir yasa vardı yine infaz kanununda bir düzenleme yaptılar. Geçici 10. maddeye eklediler. Açık ceza infaz kurumuna gidiyorsunuz. Covid izninden dolayı zaten sizi 2020 senesinden beri dışarıda tutuyorlar. Şimdi bir de bunun üzerine biz artık bu insanlar dışarıda yıllar topluma adapte oldular. Bu insanları artık cezaevine sokamayız. Açık ceza infaz kurumuna da gelin diyemeyiz. Bu sebepten dolayı biz bu insanlara denetimli serbestlik süresinin erken uygulanmasını şey yapıyoruz, sağlayacağız. Hadi siz bir daha açık ceza infaz kurumuna dönmeyin diyorlar. Ve bir daha da almıyorlar cezaevine. Şimdi
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya iki kanun var gibi Türkiye'de. Yani hani bayağı bir paralel bir hukuk daha var. Hani bir hukuk var, bir de paralel işleyen bir hukuk var yani.
tabii
O hukukla yani sen orada hakim, savcı görevini yapıyor, polis yakalıyor, işini yapıyor ama öbür tarafta yani cezaevine bir kapıdan giriyor, öbür kapıdan çıkıyor resmen yani anlattığınız bu hikayede, bu düzende.
bu kesin.